Değerli öğrencilerim, sevgili arkadaşlarım, selamlar, merhabalar. Yüzler gülerek karşıladın mı Selim Hocan'ı? Doğru söyleyeceksin. Yüzler gülsün, motivasyonlar yüksek olsun. Çünkü T Y T matematiği bitiriyoruz artık, bitiriyoruz. Kombinasyonun ikinci videosundayız. üç, dört, binom, olasılık ve ondan sonra A Y T matematik ama bu konular aynı zamanda A Y T'nin de konuları olduğunu unutmuyorsun. Tamam mı? Nasıl gidiyor çalışmalar? Çalışmalar canavar gibi gidiyor değil mi? He, salma, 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 bırakma. Bırakma, ne olur bırakma. Enerjini yükselt, enerjini yükselt. Ders çalışmalarına odaklan. Bol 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 soru çöz. Yapamadığın soruları güzel analiz et. İş burada. Yapamadığın soruları analiz edeceksin, işaretleyeceksin, çiçek koyacaksın, böcek koyacaksın yanına. Döneceksin, bir daha bakacaksın, döneceksin, bir daha yapacaksın. Bazıları ne yapıyor? Soru çöz, yapamadığı sorular için defter yapıyor. Öyle de bir şeyler yapabilirsin. Hadi bakalım. on soru çözmüştük. Kısa bir video olacak arkadaşlar. Kısasından kısasından bir video olacak. Yapıştırıp geçeceğiz, yapıştırıp geçeceğiz. Hadi gel. on birinci sorumuz bizden ne diyor bakalım. Yalnız tabletimizde küçük bir problem var. Şöyle yaptık. Bir fişini çektim, taktım ve düzeldi. He, fişini çekip takınca düzeldi. Bize de oluyor mu bazen? Böyle format atıyoruz ya beyne. Onun gibi oldu. Gel. dört hemşire üç doktor arasından en fazla iki kişinin doktor olduğu dört kişilik bir sağlık ekibi oluştur diyor. Ha, şimdi bir kere ekip kaç kişilik olacak? bir, iki, üç, dört kişilik ekip olacak. Hmm, seçim yapacağız, kombinasyon. Şimdi diyor ki en fazla iki kişi doktor olsun diyor. O zaman doktor doktor, hemşire hemşire yapabilirim. En fazla iki doktor diyorsa bir doktor, üç hemşire de yapabilirim. Bu da cepte. Sonra hiç doktor da almayabilirim. Çünkü en fazla iki kişi doktor olsun diyor. Yani iki ve daha az olacak. Hadi bitirelim soruyu. Soruyu bitirelim. Hadi kendin çöz işlemlerini. Ne yapıyorum şimdi arkadaşlar? dört hemşireden ikisini seçerim. dördün ikili kombinasyonu. Çarpı üç doktordan da ikisini seçerim. Artıyı koyarım. üç doktordan birini seçerim. dört hemşireden üçünü seçerim. Artıyı koyarım. dört hemşirenin dördünü alırım. Gerisi kuru işlem, kuru işlem, kuru işlem. dördün ikilisi dört çarpı üç bölü iki. Şunu yaptım. üçün ikilisi üçün birlisine eşittir. O da üçtür değil mi? Artı üçün birli kombinasyonu üçtür. dördün üçlü kombinasyonu dördün birlisine eşittir. dörttür. dördün dörtlüsü birdir. Sadeleştirmeler gelsin efendim. Sadeleştirdim iki. iki ile üçü çarptım. Burası altı yaptı. Çarpı üçü var yanında on sekiz. Artı on iki artı bir. otuz bir. on birinci sorumuzun doğru cevabı E şıkkımız oldu. Ateş gel bakalım, sen de açılı önümüzde. Şöyle cevapları kontrol ede kontrol ede gidelim ki yanlış yaparsak öğrencilerimize mahcup olmayalım. Mahcup olmak yok. En güzel çalışmaları yapacağız. on birinci sorumuzun doğru cevabı E.
Gel bakalım on iki bıyıklılarından bir soru. Yukarıdaki verilen tabloda bir sınıftaki İstanbullu, Ankaralı öğrencilerin oluşan bir grubun kız ve erkek öğrencilerine göre dağılımları verilmiş. Bak İstanbullu üç kız beş erkek varmış. Ankaralı dört kız iki erkek varmış. Tamam, vermiş tabloyu. Buna göre bu grupta İstanbullu öğrenciler arasından üç erkek öğrenci, Ankaralı öğrenciler arasından üç öğrenci kaç farklı şekilde seçilir? Hmm, şimdi şartına bak. Diyor ki İstanbullu öğrenciler arasından üç erkek diyor. Bak İstanbullular arasından üç erkek seçeceğiz. Sonra Ankaralı öğrenciler arasından üç öğrenci. Şimdi bak bize diyor ki İstanbullu öğrenciler arasından seçilenler erkek olsun diyor. O zaman o beş kişiden seçeceğiz. beşin üçlü kombinasyonu çarpı Ankaralı öğrenciler arasından üç öğrenci. Burada kız erkek demediği için Ankaralıların toplamından seçeceğiz. altının üçlüsü bitti. beşin üçlüsü beşin ikili kombinasyonu eşittir arkadaşlar. beş çarpı dört bölü ikidir. altının üçlüsü altıyı üç kez açıyorum, altı beş dört bölü üç iki bir. Gerisi sadeleştirme efendim. altı altı hop hop iki kaldı. Şurası on yaptı. Şurası da yirmi yaptı. yirmi ile onu çarptım. iki yüz on ikinci sorumuzun doğru cevabı D şıkkımız oldu. on üç. Gel buraya. Bıyıklılarından on soruluk bir sınava giren Metin yedi soru cevaplandıracaktır. Ha, on sorunun yedisini cevaplayacakmış. Tamam. Diyor ki ilk beş sorudan en az dördünü cevaplamak istiyor. Buna göre Metin cevaplandıracağı bu soruları kaç farklı şekilde cevaplandırır? Bak şimdi. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on soru var. Şimdi bu on sorudan toplam yedisini seçecek ama şart var. Diyor ki ilk beş sorudan en az dördü. Bak bir, iki, üç, dört, beş. Bu ilk beş sorudan en az dördünü yapacakmış. O zaman bu ilk beş sorunun dördünü cevaplandırıp kalan sorulardan üç tane seçip yedi tane yapabilir. Ne diyordu? En az dört diyor. O zaman ilk beş sorunun beşini cevaplandırırsa kalan sorulardan sadece kaç tane seçecek? iki. Çünkü toplam yedi yapmak istiyor. Hadi başlayalım. İlk beş sorudan dördünü seçelim önce. beşin dörtlü kombinasyonu, tamam. Geri kaç sorum kaldı? beş. O zaman yedi soruya tamamlayabilmek için o kalan beş sorudan da kaçını seçeceğim? üçünü. İlk durumum tamam. Artı. Şimdi ne yapıyorum? beşinin beşini de cevaplayabilir. İlk beşinin beş soruyu cevapladı. iki soru daha lazım bana. Kalan beş sorudan ikiyi seçer. Çarpacağım, toplayacağım. beşin dörtlüsü beşin birlisine eşittir. O da beştir. Çarpı. beşin üçlüsü beşin ikilisine eşittir. beş çarpı dört bölü iki. beşin beşlisi birdir. beşin ikilisi şurası çarpı beş çarpı dört bölü iki. Hemen sadeleştirmelerimi yapıyorum. Şurası iki, on yaptı. beş ile çarptım, elli burası. Artı şunları sadeleştirdim iki, on da buradan geldi altmış. on üçüncü sorumuzun doğru cevabı B şıkkımız efendim. Hop, geçtim on dördüncü soruya. Evli çift, evli çift, evli çift. Bakalım ne diyor? dört evli çift arasından üç kişi seçilecek. Ha, üç kişi seçeceğiz. Normalde dört evli çift sekiz kişidir. sekizin üçlü kombinasyonudur normalde ama bir şart veriyor. Seçilenler arasında bir evli çift olacağına göre bu seçim kaç farklı şekilde yapılır? Bak şimdi. Birinci çift, ikinci çift, üçüncü çift, dördüncü çift. Dört tane çiftim var. Diyor ki ben üç kişi seçeceğim. Bir, iki, üç. Ama diyor ki ikisi diyor çift olsun. O zaman ilk yapacağım şey dört evli çiftten birini seçmek. Dört evli çiftten birini seçtim. Mesela bu çift gitti. Şimdi bir, dört evli çiftten bir kişiyi seçtiğim zaman ben kaç kişi seçtim şu anda? İki kişi. E, üç kişi olabilmesi için bir kişi daha seçmem lazım. Onları kimden seçeceğim? Kalan bir, iki, üç, dört, beş, altı kişiden. Hop yanına altı kişiden bir kişiyi seçiyorum. Bak dört evli çiftten bir kişi, çifti seçtiğim zaman iki kişiyi seçtim. altı kişiden de bir kişi daha seçtim. Toplamda üç kişi. dördün birlisi dört, altının birlisi altı, yirmi dört. on dördüncü sorumuzun doğru cevabı A şıkkımız. on beş. Oh, yağ gibi akıyor. Yağ gibi. Yağ gibi maşallah. Gel bakalım oku soruyu. Yukarıdaki şekilde bir oteldeki iki kişilik, iki tane üç kişilik, bir tane de iki kişilik asansör verilmiştir diyor. Bak üç kişilik iki tane, iki kişilik bir tane asansör verilmiş. Buna göre bu otele gelen sekiz kişilik grup bu asansörlere kaç farklı şekilde binebilir? Ha. Şimdi arkadaşlar sekiz kişi var ya elimizde. Seçim yapacağız. Şimdi üç kişilik asansörüm var, üç kişilik asansörüm var, bir de iki kişilik asansörüm var. Şimdi ne yapacağız arkadaşlar? sekiz kişiyi bunlara yerleştireceğiz. Ne yapabiliriz o zaman? Bizim elimizdeki sekiz kişiden ilk üçünü seçip ilk üçünü seçip bu asansöre bindiririm. Geri kaç kişi kaldı? beş. O zaman bu beş kişiden üç kişiyi seçip bu asansöre bindiririm. Tamam. Geri kaç kişi kaldı? iki. O ikinin ikisi de buraya biner. Hadi bir bakalım. sekizin üçlüsü sekiz, yedi, altı bölü üç, iki, bir. Tamam. Çarpı beşin üçlüsü beşin ikilisine eşit. beş çarpı dört bölü iki. ikinin ikilisi de bir zaten. Şimdi bak şunları sadeleştirdim altı. Şunları sadeleştirdim iki. Buradan on geldi. Buradan elli altı geldi. elli altı ile onu çarptığım zaman sorumuzun cevabının beş yüz altmış olduğunu bulduk. Kim? Kimin? on beşinci sorumuzun doğru cevabı. on beşinci sorumuzun doğru cevabı. Kaçıncı soru bu ya? on beş. on beşinci sorumuzun doğru cevabının beş yüz altmış olduğunu bulduk. Tamam mı? Seçim yaptık sadece. Başka bir şey yok. on altı. Gel bakalım on altı. Hmm. Yukarıdaki verilen torbada birbirinden farklı dört mavi, beş kırmızı, üç yeşil top vardır. Tamam. Bu torbadan aynı anda rastgele seçilen üç topun ikisinin aynı renkte, diğerinin farklı renkte olma kaç durumu vardır? Hmm. Diyor ki ikisi aynı renkte olsun. üç top seç diyor. bir, iki, üç top seç diyor. İkisi aynı renkte olsun, biri farklı renkte olsun. İkisi aynı, biri farklı. Yani Mavi mavi seçersem yanına kırmızı seçebilirim. İşte mavi mavi seçersem yanına yeşil seçebilirim. Mavi mavi durumlarım bitti. Sonra kırmızı kırmızı yapıp yanına mavi seçebilirim. Kırmızı kırmızı yapıp yanına yeşil seçebilirim. Sonra yeşil yeşil yapıp yanına mavi, yeşil yeşil yapıp yanına kırmızı yapabilirim. İşte bu bir, iki, üç, dört, beş, altı durumu yapabilirsiniz. Ama ben daha hızlı yapacağım, gel. Hocam nasıl yapacaksınız? Öncelikle aynı olanlar mavi olsun. Şimdi toplarımız mavi olduğu için dört maviden ikisini seçtim, dördün ikilisi. Şimdi bunun yanına bir tanecik top seçeceğim. Ne olacak o top? Ya yeşil olacak ya da kırmızı olacak. O zaman gidip de kırmızı ile yeşilin durumlarını ayrı ayrı yapmaktansa beş tane kırmızı, üç tane yeşilim var, sekiz. sekizinden birini seçerim derim. İşte bunu yaptığımda mavinin durumlarını bitirmiş oluyorum. Artı. Şimdi ne yapıyorum? Aynı olanlar kırmızı olsun diyorum. Kırmızım kaç tane var? beş. beş kırmızının ikisini seçiyorum. Şimdi kırmızının yanına seçeceklerimiz ya yeşil olacak ya mavi. O zaman mavi ile yeşilin toplamı kaç tane? yedi. O zaman o yedisinden birini seçeceğim. Çarpı. Artı. Üçüncü duruma geldim. Ne yapıyorum? Yeşil yeşil seçiyorum. Üç tane yeşilim var. Üç yeşilin ikisini seçerim. Yeşilin yanına gelecek olanlar ya mavi ya kırmızı olacak. Mavi ile kırmızının toplamı dokuz tane olduğu için dokuzun birlisi. Bitti. Hadi gerisi işlem. dördün ikilisi dört çarpı üç bölü iki çarpı yanında neyimiz var? sekizimiz artı. beşin ikilisi bir saattir hesaplıyoruz, on olduğunu biliyoruz artık. yedinin birlisi de yedi. Artı üçün ikilisi üç, dokuzun birlisi dokuz. Hadi sadeleştirmeler şimdi. Şunu da şunu sadeleştirdim iki. üç ile ikiyi çarptım altı. altı ile sekizi çarptım kırk sekiz. Artı yetmiş artı yirmi yedi. Şunları topladığımız zaman yüz on sekiz yaptı. yirmi yedi ile topladığımız zaman da iki, kaç? yüz kırk beş mi yaptı? Evet, yüz kırk beş. on altıncı sorumuzun doğru cevabı. on altıncı sorumuzun doğru cevabı A şıkkımız. Hemen geçtim on yediye. Gel bakalım. altı farklı kalemin tamamı yaşları farklı üç kardeş arasında paylaştırılacak. Dikkat et. altı tane farklı kalemim var. İşte kalem bir, kalem iki, kalem üç, kalem dört, kalem beş, kalem altı. Kalemler farklı. Yaşları farklı üç tane kardeş var. Çocuk bir, çocuk iki, çocuk üç diyelim. Tamam. En büyük kardeş bir tane. Diğer iki kardeş ise en az ikişer tane alacak biçimde paylaşım yapılacaktır. Kaç farklı şekilde yapılır? Şimdi büyük kardeş şu olsun. Tamam mı? Büyük kardeş bir kalem alacakmış. O zaman biz büyük kardeşe altı kalemden birini verip bitiririz olayı. Şimdi geri kaç tane kalemim kaldı? beş. Şimdi bu beş kalemi ne yapacağım?
Diyor ki diğerleri ise en az ikişer tane alsın diyor. O zaman biri iki aldığında öbürünü alacak üç. O zaman kalan beş kalemden ikisini seçip buna veririm. Sonra kalem üç kalemin üçü de buna gider. Yalnız bunu iki ile çarpacağım. Niye? Çünkü bu üç, bu iki de almış olabilirdi. O yüzden çarpmak zorundayız iki ile, yer değiştirme durumları var. Bitti sorumuz. altının birlisi altı. beşin ikilisinin on olduğunu biliyoruz. üçün üçlüsünün bir olduğunu biliyoruz. Bir de ikimiz var. Çarptığım zaman yüz yirmi oldu. on yedinci sorumuzun doğru cevabı E şıkkımız. Şimdi on sekiz çok önemsediğim bir soru. Böyle iki bin dört müydü? iki bin beş yılında falan bunu sınavda sordular, üniversite sınavında. Sonra bir daha benzeri gelmedi ama bu yıl böyle içimde bir kıpırtı var. Mantığını anla. Bir sorunun içerisinde üç tane soru çözeceğim. Mantığını bilenler çat diye on saniyede soruyu çözdü. Diğerleri uzun uzun çözdü. Senin uzun çözüm yapmana Selim Hoca'nın gönlü el vermez. Selim Hocan sana triğini verecek olayın. Gel bakalım şimdi. on sekiz. Diyor ki X, Y, Z birer rakam diyor. Böyle bir sıralama vermiş. Diyor ki Z yüz yirmi farklı Z, X, Y üç basamaklı sayısı yazılır. Şimdi bize üniversite sınavında bunlardan bir tanesi sordu. Kaç tane üç basamaklı sayı yazılır dedi bunlardan. Şimdi işin mantığını bir anlatayım sana. Şimdi rakamlarını yaz. sıfır, bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz. Şimdi bizden Z, X, Z sayı, Z, Y, X sayılarını istiyor. Bak sıralamam ne? Z en büyük, sonra Y, sonra da X. Z en büyük, sonra Y, sonra X. Şimdi Z, Y, X sayısı yazmanı istiyor. Şimdi Z en büyük sayı olduğu için zaten ne olamaz? Sıfır olamaz. Yani Z sıfır olduğu durumda Z en büyük olamaz çünkü. Şimdi sana bir soru soruyorum. Buradaki on elemanın içerisinden üç tane seç bana hadi. Bak üç tane seç diyorum. Hadi seç. Hocam biri dört, biri altı, biri sıfır. Tamam. Seçtim mi ben? Hadi o zaman bu seçtiklerimden en büyük olanı altı olan Z oldu işte. İşte dört olan Y oldu, sıfır olan X oldu. Yani bu sorularda sana bir sıralama verdiyse on sayıdan üçünü seçtiğin zaman zaten biri küçüktür, biri ortancadır, biri büyüktür. Aynı sayıları seçme şansın zaten yok. Yani bu sorunun cevabı direkt onun üçlü kombinasyonudur. on çarpı dokuz çarpı sekiz bölü üç çarpı iki çarpı bir. Sadeleştirdim üç, sadeleştirdim dört, üç ile dördü çarptım on iki, on iki ile onu çarptım yüz yirmi. Evet, yüz yirmi farklı Z, Y, X sayısı yazılır. Z sayısı en büyük sayı olduğu için sıfır olma durumuna hiç dikkat etmedim bile. Tamam mı? Çok önemli bir mantık bak. Yoksa uzun uzun uğraşacaksın. Nasıl yapacaktık yoksa? Bak diyecektin ki X sayısı sıfır olduğunda, bu bir olduğunda işte buraya sekiz tane sayı gelir. Bak sıfırla biri kullandım sekiz. İşte X sayısı sıfır olup bu iki olduğunda yedi sayı gelir. sıfır olup üç olduğunda altı sayı gelir. Böyle uzun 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 uğraşacaktım bir mantık kurup. Yoksa sorunun içerisinden çıkamazsın. Ne dedim? Sana bir sıralama verildiyse senin yaptığın seçimde zaten biri en küçüktür, biri ortancadır, biri büyüktür. Seçtiğin sayılar zaten biri küçük, biri ortanca, biri büyük. Yani yaptığın seçim sıralamaya uygundur zaten. Hadi gel şimdi seksen dört farklı X, Y, Z. Şimdi bizim Z sayımız en büyük. Sonra Y, sonra X. Diyor ki X, Y, Z sayıları yazacağım diyor. Şimdi X, Y, Z sayıları yazacağım ama X'in sıfır olduğu durum beni bana sıkıntı yaratacak. Niye? X başa gelirse, sıfır başa gelirse üç basamaklı sayı olmaz. O zaman bunu nasıl yapacağım? Yine ben on sayıdan üçünü seçerim yine. on sayıdan üçünü seçtiğim zaman yüz yirmi tane sayı yazarım. Ama bu yüz yirmi sayının başına X'in sıfır oldukları da var. O zaman X'in sıfır olduğu durumları çıkaracağım. Hadi ona bakalım şimdi. Ben X'i sıfır yaptım. Tamam mı? Kümemde ne var? sıfır, bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz. X'i sıfır seçtim. Bak X sıfır artık. X'i sıfır seçtim. Geri kalan sayıları kimlerden seçeceğim? Kalan dokuz sayıdan iki tanesini seçeceğim. dokuzun ikili kombinasyonu dokuz çarpı sekiz bölü iki, dört, otuz altı tanesinin, bak başa sıfır gelenlerin otuz altı tanesiymiş. O zaman bu yüz yirmi sayının otuz altı tanesinde başta sıfır olduğu için bunları çıkaracağım. seksen dörttür sorumun cevabı, doğrudur. Tamam mı? seksen dört farklı Y, X, Z sayısı yazılır diyor. Hadi ona bir bakalım şimdi. Benim sıralamamda Z en büyük, sonra Y, sonra X. Arkadaşlar şimdi bizim hangi sayımızı istiyor? Y, X, Z. Şimdi bizim Y'nin sıfır olma şansı var mı Allah aşkına? Yok, çünkü ortanca sayı. Burada sadece X sıfır olabilir. En küçük olan sıfır olabilir. Bunu sıfır seçtiğin zaman X'i eksi bir gibi alman lazım. Kümende yok. O zaman Y'nin sıfır olma şansı olmadığı için yine ben on sayıdan üçünü seçerim. yüz yirmi. İşte seçtiğimin şu ortanca buraya gelir. X buraya gelir, Z de buraya gelir. Hiç sıkıntı yok. Bunun cevabı yüz yirmidir. Bu yanlış. bir ve iki doğru. on sekizinci sorumuzun doğru cevabı D şıkkımız.
Hadi bakalım on dokuz ve yirmi. Son ikicik sorumuz. Aralarında Berra ve Arden'in de bulunduğu yedi kişi, biri üç, biri dört kişilik iki asansöre binecektir diyor. bir, iki, üç, bir, iki, üç, dört. Berra ve Arden var. Berra ve Arden yedi kişi var toplam. Tamam. Toplam yedi kişiyiz. Şöyle bir çizgi daha, beş burada, iki de bunlar yedi. Diyor ki Berra ile Arden'in farklı asansöre binmesi koşuluyla. Hmm, birinci durumum. Berra'yı buraya, Arden'i buraya bindiriyorum birinci durumda. Şimdi Berra'da birdi, Arden de asansörde. Geri kaç kişi kaldı? beş. Berra'nın yanına iki kişi seçmek zorundayım. beşin ikili kombinasyonu. Bu beş kişiden ikisini seçip bindirdiğimde kalan üç Arden'in yanına gidecek. İsteyen üçün üçlüsü yazsın. Bunu iki ile çarpacağım. Niye? Berra ile Arden bir de ne yapabilirler? Yer değiştirebilirler. O üç kişiliğe, o dört kişiliğe binebilir. Bitti işim. beşin ikilisi on. üçün üçlüsü bir. iki. Hop, sorumuzun doğru cevabı yirmi oldu. on dokuz Ceyhan. Şimdi yirmi. Bir tık farklı bir soru. Bir tık farklı bir soru. Özdeş deste dağılımlarında ne yapacağız? Şimdi Selim hocanız onu anlatacak. Diyor ki altı özdeş top. Bak toplar özdeş. bir, iki, üç, dört, beş, altı tane özdeş topum var. üç çocuğa her birine en az bir top vermek üzere dağıtacağım. Çocuk bir, çocuk iki, çocuk üçe dağıtacağım. Şimdi kaç farklı şekilde dağıtılır? Arkadaşlar şimdi burada bunlar eğer farklı top deseydi soruyu kombinasyonla çözecektim. Toplardan seçim yapacaktım yani. Ama özdeş topsa mesela üç tane özdeş, dört tane özdeş top var önünde. Dedim ki Ali'ye iki tanesini al dedim. Bak bu ikisini alsa da aynı, bu ikisini de alsa da aynı. Çünkü toplar aynı. Yani Ali iki topu sadece bir şekilde seçebilir. Çünkü aynı toplar. Anladınız mı mantığı? Aynı topsa topların arasından seçim yapmak zorunda değilsin. Özdeş toplar. Yani Ali iki tane özdeş mavi top alabilir. Bir durumdur sadece. Peki hocam bu soruyu nasıl yapacağız? Ne yapacağız biliyor musunuz? Çocuklara seçim yapacağız. Nasıl biliyor musunuz? Şimdi çocuk bir, çocuk iki, çocuk üç. Şimdi yani burada alternatiflere bakacağız. Birinci çocuk bir top, ikinci çocuk iki top, bu dört top alabilir. Birinci çocuk bir top, ikinci çocuk iki top, toplam üç top oldu. Buna üç gidiyor o zaman. Şimdi birinci çocuğun bir top aldığı durumları bitirdim. Gidip de buna bir, buna üç, buna iki yaparsam bu durumun aynısı olacak. Ya ben onları yer değiştirme durumlarıyla ayarlayacağım. Yani bir, bir, dört top dağıtabilirim. bir, iki, üç top dağıtabilirim. Bir de hepsine iki, iki, iki top verebilirim. Bu. Şimdi çocuk seçimi yapacağım. Ben ilk durumda bir çocuğa dört top vereceğim değil mi? O zaman benim kaç çocuğum var? üç. Ben dört top vereceğim çocuğu belirleyeceğim şimdi. üç çocuktan birini seçerim.
Ve buna dört top veririm. Seçtiğim çocuğa dört top veririm. Peki kalan çocuklara bir, bir. Aynı toplar olduğu için seçim yapmıyorum. Yani bir, bir, dört dağıttığım durum üç durum. Bak şöyle aslında. Çocuk bir, çocuk iki, çocuk üç. Yaptığım şey şu aslında. Bu bir, bu bir, bu dört alabilir. Bu bir, bu dört, bu bir alabilir. Bu dört, bu bir, bu bir alabilir. İşte üç durumum bu. Anladınız mı? Toplar özdeş olduğu için top seçim yapamıyorum. Hangi çocuğa kaç tane top vereceğimi seçtim. üç tane burada var. Şimdi bir, iki, üç durumu. Ne yaparım bir, iki, üç durumunda? Çocuk bir, çocuk iki, çocuk üç. Buna bir, buna iki, buna üç verebilirim. Buna bir, buna üç, buna iki. Sonra buna iki, buna bir, buna üç verebilirim. Sonra buna üç, buna bir, buna... Ee, dur, şey kafam karıştı. Direkt şöyle yapalım arkadaşlar. Bir top vereceğimiz çocuğu seçelim. Üç çocuktan birine bir top vereceğim. Sonra iki top vereceğim çocuğu belirliyorum. Kalan iki çocuktan birini seçiyorum. Sonra kalan bir çocuğa da bir top gidiyor. Altı durum yani. Hadi şunları yeniden yazayım da kafan karışmasın. Hadi ilk çocuğa bir verdiklerimiz önce. Bir, iki, üç. İlk çocuğa bir verdim, üç, iki. Şimdi ilk çocuğa iki verdiğimde bir, üç yapabilir. İlk çocuğa iki verdiğimde üç, bir. Sonra ilk çocuğa üç, bir, iki. İlk çocuğa üç, iki, bir. Toplam altı durum. Artı bir de iki, iki, iki. iki, iki, iki durumu hepsine özdeş toplarda atacağım için sadece bir durumdur. Bitti soru. Burası üç yaptı. üç ile ikinin çarpımı altı burası. bir burası. Hop, sorumuzun doğru cevabı ona eşit oldu. yirminci sorumuzun doğru cevabı C şıkkımız. Evet, şimdi arkadaşlar bir videoda da geometrik kombinasyon yapacağız. Kaç tane üçgen oluşabilir, kaç tane kare oluşabilir, kaç tane paralel kenar oluşabilir tarzında sorularımız var. Onu yapacağız. Sonra bıyıklı sorularımızı yapacağız. Olayı bitireceğiz. Haydi bakalım. Görüşmek üzere. Bay bay.